Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yine büyükçe bir kutuyla sizlerleyim. Türkiye'de almaya kalksanız hemen hemen 4000 TL'ye yakın değerde olan model araçlar var içerisinde. Gene 1'e 43 ebat ve 7 tane var arkadaşlar. Bir önceki bölümde bahsettiğim gibi 15 tane aracı geri verdikten sonra 3 tane araba geri almıştım. Ve bir tane sarı Formula 1 arabamız vardı Renault'un. Onun aynısını buldum arkadaşlar. Çünkü ilk aldığım yerde iade etmek zorunda kaldım. Değiştiremediğim için, aynısı kalmadığı için ellerinde. Şimdi burada daha üzerine fazla verip yine de abi o aracı gerçekten çok beğendiğim için aldım. Umarım sağlam çıkar çünkü öncekinin sağ ön tekerinde böyle bir yamukluk vardı arkadaşlar. İçeri doğru yamuk duruyordu ve bir aynalarından bir tanesinde bir kırık vardı. Şimdi bunların içinde ne var? Arkadaşlar bunların içinde 4 tane AutoArt var. Evet, ilk AutoArt modellerim çıkacak. 1'e 43 ebat ve gerçekten acayip egzotik süper spor arabalar çıkacak. Bir tane Spark var. Bir tane ixo var. Diğeri de zaten o Renault'un F1 aracı zaten Spark'tı arkadaşlar. Özel Renault kutusunda. Hadi şu kutuyu bir açalım abi. Buraya tabii sığamadığımız için, evde küçük olduğu için ben hızlıcana burada direkt yere alacağım. Kutuyu açacağım. Ve ondan sonra abi hepsini tek tek çıkartıp size göstereceğim. Sonra sonuçta ilk videodaki gibi 22 tane araç olmadığından dolayı yakın çekime geçeceğiz gene. Her zamanki gibi bir önceki videoda yakın çekimde sesim kötü gelmişti mikrofonu konumlandırma şeklimden dolayı. Onunla ilgili bir fikrim var. Bakalım bu sefer deneyeceğim. Umarım daha güzel olur sesimiz. Hadi açalım şunu. Sizleri neler bekliyor söyleyeyim bence önce. ixo Rally Peugeot 307 WRC aracı arkadaşlar, 2005 model. AutoArt. Renkleri söylemeyeyim, renkler sürpriz olsun. Aventador J geliyor aga. Üzerine Spark'ın A5 2017 Cabrio'su geliyor. Ve yine Spark'ın Formula 1 aracı var, o bahsettiğim sarı araç arkadaşlar, Renault. Ve AutoArt'tan devam ediyoruz. 4 tane AutoArt var çünkü. Lamborghini Huracan geliyor. McLaren MP4 geliyor. Ve abi inanılmaz bir Pagani Huayra geliyor. Çok sabırsızım, çok heyecanlıyım. Umarım kusursuz ve sapasağlam bir kutu açılışı olur abi. İçindekilere henüz bakmadım. Kağıdı çektim, size okudum abi. Hadi şunları çıkartalım. Evet aga. Bu içinde Renault F1 aracı olan kutu. Ve inşallah sağlam çıkar abi. Çünkü geri göndermek, iade etmek istemiyorum. Çok beğenmiştim, çok hoşuma gitmişti. Bakalım nasıl çıkacak. Nazik davranalım oğlum. Nazikçe. Bir bakayım önden. Evet arkadaşlar, çok minik ve bence kabul edilebilir bir küçük, inceden bir yamukluk var. O da bence kesinlikle kabul edilebilir çünkü bir önceki gerçekten çok yamuktu arkadaşlar. Bunu böyle buraya koyalım. Devam. Ixo'nun Peugeot 307 Rally aracı. Burada fiyatı da gözüküyor. Fiyatı görebilirsiniz arkadaşlar çünkü birçoğunu indirime getirdiklerimin arasından seçip alıyorum. Bu aracı da 9.95 üzerindeki etiketi zaten. Birazdan yakın çekimde de göreceğiz. Çok tatlı. Bunu da buraya koydum. Spark'ın gri A5 Cabrio'su. Özel Audi paketinde zaten.
Bu arabanın da mesela beyaz rengi gri renginden daha pahalıydı arkadaşlar. Koleksiyonuma eklemek için direkt griye abandım. Bunu da koyduk ve şimdi 4 tane AutoArt geliyor arkadaşlar. En heyecanlı olduğum modeller bunlar. Çünkü adamlar gerçekten detayları abartıyorlar ve çok kaliteli yapıyorlar. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Kırmızı Lamborghini Huracan. Müthiş bir şey, müthiş. AutoArt. AutoArt biliyorsunuz bayağı kaliteli bir marka arkadaşlar ve ürünleri çok pahalı oluyor. Ama tabi dediğim gibi indirime indirime denk getirdiğiniz zaman bayağı uygun yollu bulabiliyorsunuz. Burada. Yine kırmızı McLaren 12C. MP4 12C diyelim. Evet abi. Bunu da buraya koyuyorum. Ve sıradaki araba Vahşi Çocuk. Turuncu Aventador J. Çok iyisin be abi. Çok ekstrem bir araba bu arkadaşlar. Biliyorsunuz ön camı yok bunun. Değişik bir sürüş zevki sunuyordur diye tahmin ediyorum. Bir de hani bir Aventador, bir Lamborghini olduğunu hesap edersek herhalde bir nevi böyle motosiklet sürüyormuş gibi hissettiriyor olabilir. Ve son arabamız geliyor arkadaşlar. 7. araba. Bu araba siyah bir araba. Pagani Huayra. Ama üzerindeki gri detaylar müthiş ve aynaları da karbondan yapmışlar. Yani yakın çekimde belki daha iyi görürsünüz ama çok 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 tatlı bir araba. Evet aga. Bunu da buraya koydum. 7 tane arabamız var. Hadi şimdi hiç zaman kaybetmeden bu 7 tane arabayı ön çekime alalım ve daha yakından, ama biliyorsunuz kutularını çıkartmıyorum taşınana kadar. Taşındıktan sonra hepsini açıp tek tek incelemesini de yapacağız ekstradan. Odama da yerleştireceğim. O zamana kadar kutularında kalacaklar. Bir zarar görmemeleri açısından öyle karar verdim abi. Hadi geçelim. Kutuların dışından da olsa yakın çekim çekeceğimiz için bayağı detay göreceksiniz arkadaşlar. Çok eski bir yaka mikrofonu vardı. Daha doğrusu yaka mikrofonu değil, araç içi teyiplerde olan Bluetooth'lu konuşmayı yapmak için olan bir mikrofon arkadaşlar. Çok eski tip. Yani geçen denediğimde bir iş görüyordu ama umarım saçma sapan arka fon sesi falan koymaz bize. Önce abi daha önceden de gösterdiğim şu Renault Sport'la başlayalım bence. Bunun kutusunu açalım. Şöyle bir plastiği var, ona da dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Bu aletin rengi zaten harikaydı. Efsanevi bir şeydi. Bakın teker yamukluğu minimum seviyede. Şu an size göre sol tekerden bahsediyorum. O bayağı yamuktu arkadaşlar. Bayağı kötü durumdaydı yani. Zaten bu arabayı kısmen gösterdiğim için çok fazla detay göstermiyorum ve geçiyorum bunu. 2017 A5 Cabrio.
Güzelsin be. Abi şu Pagani Huayra'ya bakar mısın ya? Burada tabii siz görmüyorsunuz belki tam ama aynalar karbon kaplama, bariz rengi de o şekilde. Bunların hepsini açtığımız zaman ışık da böyle saçma sapan parlamayacak şekilde çok acayip görüntülerini çekeceğiz. Bak buradan arka tarafta direkt arabanın içi ve arka tarafta motor falan her şey gözüküyor abi. Çok tatlı bir model. AutoArt gerçekten harika bir iş başarmış. Gerçekten çok acayip bir tasarımı var Aventador J'nin. Bunun benzer örnekleri McLaren'da, Ferrari'de de var arkadaşlar. Çok ilginç, değişik bir araba ya. Sahip olmak ister miyim? İstemem. Açık söyleyeyim, istemem yani. İlginç bir alet. Ya tabii bedava vermelerinden bahsetmiyoruz yani de. Karıştırmayın ama değişik bir tasarım var abi. Kesinlikle koleksiyonumda bulunması gerekiyordu. Bir de turuncu. O yüzden dayanamadım, yapıştırdım. Hadi devam edelim. MP4 12C McLaren. Abi bu AutoArt boyaları falan gerçekten çok kalite yapıyor. Araçların boyaları çok güzel gözüküyor. Bak buradan da motor gözüküyor. Işığı parlatmayacak şekilde yapalım biraz. Çok iyi. Evimize çıktığımız zaman arkadaşlar şu an bildiğim bir tane lambanın içerisinde güçlü bir ampul alıp taktım. Önceki gibi stüdyo ışıklarım yok. Stüdyo ışıklarını falan da halledeceğim. O zaman çok daha güzel bir görüntü olacak. Abi bu ixo gerçekten hiç de fena model yapmıyor. Çok tatlı bir alet. Bak şurada görüyor musunuz? Lastiği biraz yan taraftan çıkmış gibi gözüküyor ama onu açtığım zaman bunun tekerleri dönüyor çünkü o lastiği düzeltirim, hiç problem değil. Yani öyle umuyorum. Yarış arabalarının modellerine ekstra hasta oluyorum. Bak roll cage'de de Sparco yazıyor. Ve abi galiba benim en sevdiğim model. Çünkü bu arabayı gerçekten çok seviyorum abi. Huracan müthiş duruyor. Hele bir de şu kırmızı rengiyle inanılmaz yakışıklı. Yine motor arkada gözüküyor. Direksiyonu içerisi, siyah jantları. Çok iyi abi. Çiçek. Evet arkadaşlar, bomba şeyler görmeye devam edeceksiniz. Hatta inanılmaz bir bomba görebilirsiniz yakında. Bir bomba göreceğinizin garantisini veriyorum ama ikinci bombayı da görme ihtimaliniz var. Model araçlardan bağımsız olarak. Ama bunun için tabii ki de alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açıp takip etmeniz gerekiyor. Bunu yaparsanız çok memnun olurum. Hele bir de like atarsanız daha ne zaten isteyecek başka da bir şey kalmıyor. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.